Evet arkadaşlar, VBA ile kod yazma kısmına devam ediyoruz. Şimdi ne yapmıştık? Butonun olay sekmesindeki tıklatıldığında kısmına tıklayınca karşımıza şöyle bir kod hazır olarak gelmişti. Şimdi bu görmüş olduğunuz ekrandaki şu başlıkta görmüş olduğunuz Microsoft Visual Basic for Applications yazan Visual Basic'in uygulamalar için olan versiyonu oluyor. Yani aslında Visual Basic ile pek çok özelliği, kod yazma kodları hemen hemen aynı özelliklere sahip olsa da gerek editör bakımından gerekse bazı kullanım farkları bakımından biraz daha kırpılmış hali diyebiliriz. Şimdi tıkladığımızda karşımıza görmüş olduğunuz şu kısım hazır olarak geldi. Burada private sub, end sub gibi ifadeler var. Kodlarımızı bu araya yazıyoruz. Şu görmüş olduğunuz enter ile genişlettiğim şu araya yazıyoruz. Şurada görmüş olduğunuz bakın buton alt çizgi kaydet kod ile kısmındaki yer alan şununla aynı. Yani butonun adı ile aynı. Dolayısıyla biz buradan anlıyoruz ki şu son kısım haricindeki ilk kısım denetimimizin adı iken şu alt çizgiden sonraki son kısım ise hangi olay olduğu. Yani bakın şurada listeyi göreceksiniz. Click, double click, enter, exit gibi değişik olaylar var. Yani buradaki şey tıklandığında yapılacak şeyler. Nedir? Bakın en basitinden tab tuşu ile girinti vererek yazıyoruz. Kodlarımızın güzel olması adına. MSG box boşluk merhaba bu ilk VBA kodumuz diye bir mesaj yazıyoruz. Ve yazdıktan sonra formumuza geri dönüp form görünümüne geçiyoruz. Bakın kaydete tıkladığımda yazmış olduğumuz mesajımızı aldık. Nedir peki buradaki işlem? Demek ki tıklandığı zaman yapılacak şeyleri buraya yazıyoruz. Burada tabii pek çok komut var. Yani yüzlerce, belki de bine yakın komut vardır. Burada yapmamız gereken şey arkadaşlar, bu komutları yerli yerinde ve zamanında kullanabilme becerisini gösterebilmek. Bu zamanla olacak, tecrübeyle olacak bir şey elbette. Ancak bu noktada bize VBA penceresinin, Visual Basic editörünün yardım için soru yazılan kısmı çok yardımcı olacak. Bakın burada message box yazan kısmı buraya yazıyorum.
Enter'a bastığım zaman karşıma Access yardımı geliyor. İlk önce sonuçlara göre başlıkları gösteriyor. Şu alt kısımda bunun article yani makale olduğu yazıyor. Bunun dışında şurası da konunun başlığı. Message box fonksiyonuna tıkladığımızda bakın gelen yardımda ilk kısımda syntax yani yazım kısmının nasıl olduğu, yani tabiri caizse dil bilgisi, programlamadaki dil bilgisinin nasıl olduğu, hangi kurallara göre yazıldığını bir özetini veriyor. Bakın burada message box parantez açmış, prompt, buttons, title, help file, context gibi ifadeler var. Bunların ne anlama geldiği de bakın partlar yazıyor, bölümler. Burada tek tek açıklamaları yazılmış. Yine bazı sabitler var. Bu sabitlerin value'ları, değerleri var. Yine açıklamaları var. Bunları hep göreceğiz. Not kısımları var vesaire. En sonunda da bakın example yazan yerde de örnek bir mesaj box komutunun nasıl kullanıldığı anlatılmış. Dolayısıyla sıkıntı çektiğiniz her zaman şuradaki yardım kutusunu kullanmanızı tavsiye ederiz. Şimdi öncelikli olarak herkesin tabi kendine göre kullanım alışkanlıkları vardır ama biz şu anda kendi kullanım alışkanlıklarımıza göre bu editörü düzenleyeceğiz. Tools menüsü içerisinde yer alan Options'a tıkladığımızda karşımıza gelen 4 tane sekme var. Bu tek 4 sekmenin birinci çerçeve içerisinde yer alan Require Variable Declaration yazan kısmı işaretliyoruz arkadaşlar. Bunun ne işe yaradığını daha sonra anlatacağız. Auto Indent dediği kısım otomatik olarak girintili yazması da bu şekilde kalabilir. Editör format kısmı bizim için oldukça önemli. Bakın fontlar kısmında seçtiğimiz font, eğer bilgisayarınızda yoksa bunu internetten arayıp indirebilirsiniz. Consolas yazan Microsoft'un programcılar için geliştirmiş olduğu bir font. Ve burada bakın background kısmını siyah yapıyorum. Foreground yazan, yani bu normal yazılar için az önce mesela message box'ta bu ilk komutumuz diyen kısımda gösterilecek mesajlar için şimdilik gri seçiyorum ama bunları değiştirebilirim. Buradan comment kısmına geçiyorum. Bakın background'u yine siyah yaparken koyu gri olarak da yorumu yapıyorum. Keyword dedi yine bu VBA'daki anahtar kelimeler. Zemini siyah yapıyorum. Bunları tabi kullanıma göre değiştireceğiz. Ve yine tanımlayıcılarda zemini siyah, rengi de Şöyle bir pembe ya da dikkat çekecek bir renk mor olsun. Bu şekilde yazdığımızda bakın editörümüz artık okunabilirliği daha rahat. Çünkü siyah zeminde göz daha az yoruluyor. En azından benim ve rastladığım çoğu programcının bu şekilde. Çünkü beyaz zemin olduğu zaman ışık daha fazla geliyor ve daha yorucu oluyor. Şimdi burada yaptığımız bu ayarlardan sonra VBA ile ilgili yine yeni şeyler görmek istiyoruz. Nedir? Mesela bakın buradaki metin kutularını vesaire nasıl, denetimleri nasıl kontrol edebiliriz? Her denetimin bir adı var. Dolayısıyla biz burada şu şekilde yapıyoruz arkadaşlar. Denetimin adı neydi? Mesela şuradaki denetimin adı ne? Vergi dairesi değil mi? Ben buraya vergi yazıp klavyeden kontrol ve boşluk tuşuna bastığımda bana mevcut komutları ve değişkenleri, yine aynı şekilde denetimlerin adını listeleyen bir liste çıkacak. Vergi dairesini gördükten sonra klavyeden Tab tuşuna, Q'nun sol tarafındaki Caps Lock yani büyük harf tuşunun üstündeki tuşa bastığımda da otomatik olarak listedeki şeyi tamamlamış oluyor. Şimdi yazılan komutların veya denetimlerin isminden sonra noktaya bastığınızda da buna ait metotlar ortaya çıkacaktır. Mesela vergi dairesinin arka zeminini değiştirmek istiyorsak bakın back color yazan kısmı yine tabla tamamlıyorum. Eşittir şuraya red yazayım. Yani kırmızı olsun. Gerçi red değil de VB red şeklinde olması gerekiyor. Hatta şöyle de gösterebilirim. Eşittirden sonra kontrol ve boşluk tuşuna bastığımızda yine listemiz açılacak. VB red kısmına geldiğimde kırmızı rengi vermiş olacağım. Yani burada öncelikli olarak ne olacak? Butona bastığımda şu mesajı bana gösterecek. Tamama bastığımda buradaki komutu icra edecek. Bakın tıklıyorum. Merhaba, bu ilk kodumuz ve vergi dairesinin zemini kırmızı oldu. Şimdi bu süreci takip edebilmemiz için her programlama dilinde hemen hemen var olan bir yöntem var arkadaşlar. Buna da breakpoint diyoruz. Breakpoint ne işe yarıyor? Bakın şu sol tarafta yer alan sütunda bir noktaya tıkladığınızda breakpoint koymuş oluyorsunuz. Yazılışı da şuradaki gibi breakpoint oluyor. Breakpoint program çalıştığında kodlar buraya denk geldiği zaman programı durdurmaya yarar arkadaşlar. Bundan sonra yine klavyeden F8 tuşuna basarak adım adım ilerleyebilirsiniz. Yine değişik kullanım şekilleri de var. Onları sonra göreceğiz zaten. Bakın şu an breakpoint koyduk buraya. Ne olacak? Bir izleyelim. Kaydete tıklıyorum. Bakın burada hemen sarı oldu. Şu an burada olduğunu görüyoruz. Klavyeden F8 tuşuna basıyorum. Bakın mesajı verdi. Tamam dedim. Yine bu satırda şu anda beni bekliyor. Hatta üzerlerinde durduğumuzda bunların değerlerini bize gösterecektir. Bakın VB Red yazdığınızda bunun değerinin 255 olduğunu gösterir. Burası da yine aynı şekilde. F8'e bastığımda End Sub'a gidiyor. Bir daha F8'e bastığımda program bitmiş oluyor arkadaşlar. Bu şekilde VBA ile ilgili komutlar ile ilgili ufak tefek giriş, yardım menüsü ve breakpoint konusunu anlatmaya çalıştık. Bir sonraki uygulamamızda artık VBA kodlarıyla iyice haşır neşir olmaya başlayacağız. Görüşmek üzere, hoşçakalın.